Kastamonu Kampüs TV'den herkese merhabalar. Şehrimizin Sesi programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Kastamonu Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Oğuz FINDIKOĞLU. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Öncelikle sohbetimize geçmeden sizinle alakalı birkaç bilgiyi izleyicilerimizle paylaşalım. Oğuz FINDIKOĞLU 1978 yılında Kastamonu'nun Devrekani ilçesinde doğmuştur. İlk orta ve lise tahsilini Devrekani ilçemizde tamamlamış, yüksek öğrenimini ise işletme alanında gerçekleştirmiştir. Genç yaşlarda ticaret hayatına atılmış, petrol ve petrol ürünleri satışı yapmıştır. 1996 yılından itibaren kuyumculuk ve mücevherat sektöründe faaliyetlerde bulunmuş, ayrıca 2005 yılından itibaren kuyumculuk ve mücevherat sektöründe birçok kurumsal markanın Kastamonu'ya gelmesine de öncülük etmiştir. 2008 yılından bu yana inşaat sektöründe de faaliyetleri bulunmaktadır. Oğuz FINDIKOĞLU 2018 Nisan ayında Kastamonu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlık seçimlerinde Yönetim Kurulu Başkanı olarak seçilmiş ve halen görevini sürdürmektedir. Dilerseniz sohbetimize ilk sorumuzla başlayalım. Kastamonu Ticaret ve Sanayi Odası olarak gerçekleştirdiğiniz hizmetler nelerdir?
Ticaret ve Sanayi Odaları anayasamızın 135. maddesinde belirtildiği gibi kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşlarıdır. 5174 sayılı kanun ile yönetilir. Üst birlikleri Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'dir. Denetimlerini ise Ticaret Bakanlığı'na tabi olan bir kurumdur. Odamız 1881 yılında İstanbul Ticaret Odası'nın kurulmasının ardından Anadolu'da kurulan 17 odadan bir tanesidir. Ticaret odaları 5174 sayılı kanunda uzun bir paragrafla anılır. Ben size bundan biraz özellikle bahsetmek istiyorum.
Tabii buyurun.
Üyelerin müşterek ihtiyaçlarını karşılamak, mesleki faaliyetlerini kolaylaştırmak, halka karşı güvenilir, dürüst çalışmalar sağlamak, meslek disiplinini, ahlakı korumak amacıyla kurulan kamu kurumu niteliğinde tüzel kişiliğe sahip meslek kuruluşlarıdır. Kanundaki tanımı ise bu olsa da odalar günümüzde çok da geniş bir hizmet sunumuna sahiptirler. Bunu da tabii ki Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun rolü çok büyüktür.
Kastamonu Ticaret Odamız, bugünkü yaptığımız hizmetlere değinecek olursak, Ticaret Odası'nın genel anlamda en önemli hizmetleri devlet ile özel sektör arasındaki bağ oluşturmak, korumak ve güçlendirmek. Ticaret Sicil Müdürlüğü hizmetleri yürütmekteyiz. Bu birimde iş yerlerinin kuruluşları, kapanışları, hisse devirleri, işlem değişiklikleri, sektör değişiklikleri, yetki devirleri gibi işlemler yapılmaktadır. Ticaret Sicil Müdürlüğümüz şirketlerin adliye, nüfus müdürlüğü diye tanımlayabiliriz. Fuarcılık sektöründe hizmetler vermekteyiz. 5174 sayılı kanun gereği illerde yapılan tüm fuarların onay ve denetleme işlemleri ticaret odasına bağlıdır. Ticaret ve sanayi odalarına bağlıdır. Sigorta hizmetlerini yürütmekteyiz. Sigorta acenteleri ile ilgili tüm işlemler ticaret ve sanayi odaları tarafından yürütülür. Bu hizmetlere açılış ruhsatları, kapanış ruhsatları da dahil olmak üzere tüm işlemler ticaret odasından yapılır. K belgeleri, yük taşıma belgeleri diye tanımladığımız bir belgedir. <clears throat> Bu hizmet de biz yürütmekteyiz. İlimizde ticari yük taşıma faaliyetlerinde bulunan tüm şahıs ve tüzel kişiliklerin alması gereken bir belgedir. İlimizde şu an 5000'den fazla dosya ile halkımıza hizmet vermekteyiz. Sayısal takograf ehliyeti hizmetleri vermekteyiz. Ticari araç sürücülerinin kullanımını ticari ehliyetler odamız tarafından düzenlenmektedir. İhracat Destek Ofisi olarak da dış ticaret ile ilgili bilgilendirme, yönlendirme hizmetleri vermekteyiz. İhracatı yeni başlamış, ihracat yapma eğiliminde olan ve ihracat yapan tüm işletmelere destek olmaktayız. Rayiç fiyat. Tüm kamu kurumu kuruluşları ihale veya doğrudan satış işlemlerinde veya bir iş bitirmede odamıza başvurarak rayiç bedel alabilmektelerdir. Kapasite raporu, sanayi kuruluşlarımız, imalathanelerimiz, üretim kapasiteleri odamız tarafından belirlenir ve bu belgelenir. Türk Patent ve Marka Birimi. 2022 yılında kurulan birimimizde marka ve patentler ile ilgili bilgilendirme başvuru takip işlemlerinde işletmemize yardımcı oluyoruz.
AB Türkiye Delegasyonu oda temsilcimiz AB üyelik sürecinde AB ile ilgili sürekli ilgili gerekli bilgilendirmeleri tanımlamaları yapmaktadır. İş makineleri tescili işlemlerinde hizmetini vermekteyiz. Bunların yanında ilimizin ekonomik ve kültürel anlamda gelişmesi için birçok faaliyette beraberinde yürütmekteyiz.
Teşekkür ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde Dışişleri Bakan Yardımcısı Faruk Kaymakçı'nın katılımları ile Avrupa Birliği üyelik süreci, Avrupa Yeşil Mutabakatı ve İş Dünyasının Rolü Konferansı gerçekleşti. Konferansın neticelerinden söz eder misiniz? Neler konuşuldu?
Sayın Bakanımıza samimiyetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz bir kez daha buradan. Sayın Bakan Yardımcımız iş dünyamız ile buluşmasında üç şeye vurgu yaptı. Bunların birincisi istiklal yoluydu. İstiklal yolunun tanımlanması ülkemiz için önemli değerlerden biri haline gelmesi için çalışacağını belirttiler. İkincisi olarak AB Büyükelçiliğini Kastamonu'ya getirileceğini ifade etti. Bu gerçekten ilimizin tanıtımı açısından büyük önem taşıyor. Üçüncüsü olarak Avrupa Spor Haftası'nda büyükelçileri Kastamonu'ya davet edeceğini, gelmeleri için de elinden geleni yapacağını ifade etti. Kendilerine bizzat buradan teşekkür ederiz. Kendisi iş adamlarımızın sorularını, taleplerini bizzat yanıtladı ve kurmaylarına da notlarını aldırdı. İyi geleceğini, güzel sonuçlar olacağını düşünüyorum. Ayrıyeten teşekkür ederiz Sayın Bakan Yardımcımıza buradan da.
Bunlar Kastamonu adına önemli gelişmeler aynı zamanda.
Kesinlikle.
Ticaret ve Sanayi Odası olarak Ankara 5. Uluslararası Turizm ve Seyahat Fuarı'nda yer aldınız. Fuarın içeriği hakkındaki bilgileri aktarabilir misiniz?
Ankara Travel Expo, İzmir, İstanbul, İzmir, EMITT, İzmir Travel Türkiye'de sonra en iddialı turizm fuarı olma yolunda ilerliyor. Travel Expo Ankara fuarı bizim için en önemli özelliği ise Ankara'daki turizm potansiyelinin hitap etmesidir. Ankaralıların buraya gelebilmesi için ve tanıtımı açısından gerçekten özellikle bizim önemsediğimiz bir fuar. Aynı zamanda belediye başkanımız, odalarımız, valiliğimiz hep beraber bu fuarı kucaklayarak dolu dolu bir fuar yaşadık. Kastamonu için çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Tanıtımı turizmcilerimizle beraber onları da davet ederek Kastamonu'da gerçekten önümüzdeki yıllarda bir turizm şöleni olacağını tahmin ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi dilerseniz ilimizle alakalı merak edilen sorumuza geçelim. İlimizde yüksek teknoloji ihracatı kaç? Sanayi olarak dijital dönüşüme hazır mı?
İlimizde yüksek teknoloji üretimi maalesef bulunmuyor. Çeşitli çalışmalar var ama henüz seri üretim veya marka değeri kazanmış bir ürünümüz bulunmuyor.
Orta teknolojilerde ürün üreten birkaç işletmemiz var. Onların da Ar-Ge çalışmaları yaptıkları takdirde destekleyici çalışmalar yapmayı planlıyor. Burada olmazsa olmaz bir durum da kamu sanayi üniversite işbirliği. Bilgi ve iletişim sektöründe ilimiz 2020 yılında 3.52 oranında büyüme oranı ile küçüldü. Bu konuda il olarak çok çalışmamız gerekiyor. Üniversitemize de ihtiyacımız var. Üniversitemizin değerli akademisyenlerinden destek bekliyoruz.
Kastamonu Ticaret ve Sanayi Odası olarak gerçekleştirdiğiniz ithalat ve ihracatın Kastamonu ekonomisine katkıları nelerdir?
Ar-Ge çalışmaları işletmelerimiz için önemini biliyoruz. Kamu Sanayi Üniversite İşbirliği, KUSİ kullanımında üniversitemizde çalışmalarımız içerisinde yer alıyor.
Evet.
İşletmemizde Ar-Ge birimlerinin kurulması, KOSGEB Kalkınma Ajansı, Sanayi Bakanlığı gibi kuruluşlara sunulan projelere destek olmaya çalışıyoruz. Ayrıca işletmelerimizi Ar-Ge çalışmalarını yapmak üzere Teknokent'e yönlendiriyoruz.
Bu ithalat ve ihracatı biraz daha açabilir miyiz?
2021 yılında aylık ihracatımız 25.6 milyon dolar. 2021 yılı sonunda yıllık ihracatımız 378 milyon dolar gerçekleşirken 2001 yılı sonunda aylık ihracatımız 8-9 milyon dolar civarında. 2021 yılı sonunda yıllık ihracatımız 165 milyon dolar olarak gerçekleşti.
Teşekkür ediyoruz. Ticaret ve Sanayi Odası olarak üniversitemizde gerçekleştirdiğiniz çalışmalar nelerdir? Teknokent'te sizler de yer alıyorsunuz.
Üniversitemizle işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Sayın rektörümüz, rektör yardımcımız, fakülte dekanlarımız ile uyumlu çalışmalarımız var. Teknokent başta olmak üzere KUSİ grubu ile ciddi çalışmalarımız var. Bunların içindeyiz biz. Başta Sayın Rektörümüz olmak üzere tüm akademisyenlerimize Kastamonu iş dünyası ile uyum içinde çalışmalarından dolayı çok teşekkür ederiz. Bana da bu fırsatı verdiğiniz için sizlere de ayrıca teşekkür ederim. Üniversitemiz bizim için çok değerli. Biz üniversitemizde ciddi çalışmalar yaptık. Coğrafi işaretli ürünlerimizde sağ olsunlar üniversitemize çok değer kattılar. O çalışmalarda bize desteklerinden ötürü de ayrıca o bölümlere de çok teşekkür ederim.
Sohbetiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu bilgiler Kastamonu adına büyük önem teşkil ediyor. Evet değerli izleyicilerimiz, programımız burada sona erdi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.